Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi futbol oynayacağız. Açılsın. Ne oluyor lan? Din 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 dun ma din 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 dun. Arkadaşlar bu arada yine size teşekkür ederim. 55 abone olmuşuz. Arkadaşlar bu bir like'ları sıkı tutalım mı? Yorumları sıkı tutalım arkadaşlar. Yorum atanın kanalına abone oluyorum. Yorum da bırakıyorum onun kanalına. Like da atıyorum. Kanalına abone oluyorum. Like atıyorum. Yorum atıyorum arkadaşlar. Ben ciddiyim. Hatta size video olarak da gösteririm inanmazsanız. Arkadaşlar. Aynı. Bir Luis Raman alamadım gitti ya. Şarkıyı bilmiyorum, sallıyorum kafadan. Arkadaşlar sola vuracağım bakalım. Arkadaşlar full buraya atayım, kurtaramıyorsa. Garamen garamen humma din din dun. Garamen garamen humma din din dun. Dun pardon. Duyduğunuz gibi yorum atanların kanalına abone, like, yorum bırakıyorum. Dediger durakmam oğlum, kim bu? Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Kale ne ya? Din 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 dun ma din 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 dun. Arkadaşlar benim moneyim kaç money? Money. Devam et. 150. Hangisini çekeyim? Çek.
Yok ya, Galatasaray oyuncuları olmasın. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah güzel oyuncu çıkar. Amin. Kötü çıktı ya. Bu kim oğlum? Az bir dakika. Evet, bir tane de reklam izleyeceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Hop hadi Mars'a.
Hala bekliyor.
Ayşe ve Mehmet kazanıyor ve numarasını daha daha
Haydi bismillah. Pardon, çok bağırdım. Oo. Totem totem. Ya boktan bir oyuncu çıkacak ama. Ama sen kimsin, bir de yüzünü göstermiyor, böyle yapıyor ya. Allah'ım bunlar mal mal. Neyse ben size kadromu göstereyim. Gelmiş. Oyun planı. Arkadaşlar kadrom bu.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. She has no clue that her presence is the highlight of my week. She thought that I messed with so and so, but that was just a story.
Neyse ligde oynayalım bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tıkı tıkı sakalım.
Your uniform started dressing bright.
Ne oldu?
Days look like a
Ha, bir tane oyuntu etki. Bir tane oyuntunun puya atıyor.
Time living in the city. Long time living in the city.
İh. İh. İh.
In the city.
Okay.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life you lead. It's not recommended how I spend it. These days I just share it. Tried to send a text, there was an error. I think I got the message, got the message.
Think.
Many memories.
Think. Evet hemen hadi maça. Hemen hadi. Hemen hadi amatörde oynayalım. Bu. Orbit. Olsa. Palmer.
Cold Palmer.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Recep Uçar.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz.
Haydi bismillah diyoruz ve maçımıza başlıyoruz.
Muhteşem bir manzara.
Bir dakika lan.
Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor.
Tamam.
Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz.
Rivaldo'yu sevmiyorum. Çünkü bize gol attı Beşiktaş'a.
Şutu gönderdi. Direğin yukarısına.
Yani biz de onları 3-0 yendik.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Arkadaşlar çok kolay soru ama ben hangi takımlıyım? Yorumlara bekliyorum.
Cristiano Ronaldo ve müdahale etmeyi başardı.
Üf ya, Messi adamı Mbappe'ymiş. Ana sık gol.
Şut şansı top ağlarda.
Dur.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Rivaldo fırsatçılığını konuşturuyor.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Aklımda kaldı herhalde.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Rivaldo. Cristiano Johnson Ronaldo. İnşallah bize gelir. Abi benim hangi takımda olduğum çok kolay lan.
Kanada doğru yolluyor.
Zaten Beşiktaş.
Messi!
Deniz Ertaş.
Kaleci rakibini çok güzel okuyor.
Keşke Ertaş olsaydı.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Puh. Hiçbir şey yok Kaka'ya. Zaten ayakta değil diyor.
Endao.
Endao. Endao. Pindire dışları.
Taç.
Sen ciddi mi? Sen yemin et. Yemin et. Hadi Abdurrahim. Rahman. Melih İbrahimoğlu. Rivaldo. Rivaldo. Gördük Kylian Mbappe'yi.
Yüksekten enfes bir pas.
Mbappe.
Hızlıyla Mbappe.
Mbappe.
Güzel bir koşuyla başladı.
Deniz Ertaş. Deniz Ertaş.
Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Neredeyse oluyordu, neredeyse. Ne yazık ki bitirici vuruş biraz zayıf kaldı.
Oğlum sen Beşiktaş mısın lan?
Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var.
Evet dedi. Evet dedi. Beşiktaşlı mısın dedi. Evet dedi. <laughs> İşte böyle adamı popş ederler.
Sağa doğru. Karşı atak başladı.
Federico Valverde.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Uf be.
Bir anlığına zaman dondu.
Şuna bakın ya. Ne izliyoruz deli deli.
Sağ kanada oynadı.
Yemin et. Oğlum ben.
Akanji.
Akanji, Federico Valverde, Cristiano Johnson, Ronaldo, Andre Robertson alamıyor.
Valverde. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Karşı bakayım. Cristiano Johnson, Ronaldo. Johnson, Ronaldo. Hop hop. Tiki taka bum bum. Herkese osurdum.
Güzel sıçradı.
Herkese osurdum ne ala?
Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Gitme Lionel. Arkadaşlar gol atayım ya. Sadece eğleniyorum. Tamam atayım. Ha niye atmıyorum? Ben mal mıyım?
Beşiktaş araya 1-0 önde girmek istiyor. Geri ortaya yolladı. Bazoer güzel uzaklaştırdı.
Evet.
Valverde sol kanatta ilerliyor.
Arkadaşlar hesabını söyleyeyim, maç yapalım futbolda.
Valverde. Önemli bir müdahale.
Yorumlara yazın hesabınızı. Maç yaparız.
Endao. Tempo yükseltebilirler.
Ne de par ay ebe övse.
Enfes bir hareket.
Koş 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 koş. Ver pası. Hadi Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Hadi Rivaldo.
Rivaldo.
Allah! Hakem! Hakem Beşiktaş'a bir de şike yapıyorsun.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Yine Beşiktaş şike yaptılar. Yine Beşiktaş şike yaptılar.
Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
Atağımız devam ediyordu. Atağımız devam ediyordu. Yine Beşiktaş şike yaptılar.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı.
Ya Allah belanızı verecek ya.
İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Arkadaşlar öyle değil mi?
Beşiktaş attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. İkinci yarıya başladık.
Ya atak yapıyordum ben. Atacaktım belki ya.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Hassas sende.
Kontratak fırsatı.
Al anası.
Mbappe ilerlemeye devam ediyor.
Al al. Al.
Mbappe!
Ya yeter.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Çok yükseklerden bir kafa. Gol!
Öf.
Fark 2. Onlar için her şey yolunda.
Bak ama işte böyle olur lan.
Müthiş ortaya, müthiş son.
Bak bak kel kafasına durdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Kolonya kolonya.
Evet, fark 2 oldu.
Ha bak geldi mi?
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı
Oldu mu? Ne oldu? Ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Sanki duyuyorlar.
Kafa denedi.
Erken orta çok iyiydi ama kalecilik için aynısını söylemek güç.
Ederson Moraes. Morris mi öyle bir şey?
Bu sporda sürekli avantaj elde etmek ve rakibi şaşırtmak için uğraşılır.
Ya adamım.
Bence top ne kadar hızlı gelirse şans o kadar artıyor.
Umut Nayir.
İyi vurdu. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı.
İyi vurdu.
Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Savunma rahat bir nefes alıyor. Oğlum atak yapsanıza. Koş koş Pirlo koş. Andre Pirlo, Andre Pirlo, Andre Pirlo, Andre Pirlo.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Sen offside'tasın ama.
Mbappe.
Değilmiş.
Konyaspor derin bir nefes alıyor.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada.
Uf!
Çok iyi hamle.
Efsane müdahale.
Güzel yakaladı.
Başı.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Ne olurdu? Oğlum.
Rivaldo. Rivaldo.
Oğlum ben senin körük ayağına...
Birlikte
Tövbe.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Yemin ederim. Abine ver. Kadir Cavalli verdi.
İçeriye ortayı deniyor.
Çüş.
Harika bir pas.
Çüş.
Geçmeye
Büyük şans.
Çüş.
Durdurak bilmiyorlar.
Çüş. O ne biçim asistti lan?
Farkı iyice açıyorlar.
Olmaz. O ne biçim asistti? Şuna bak.
Beşiktaş kendinden gayet emindi.
Top Valverde de öyle bir pas atıyor.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmayı sakinleştirdi.
Normalde ben havaya atmayacaktım. Yemin ederim oyunda bir şeylik var aga.
Beşiktaş büyük bir üstünlük kurdu.
Yemin ederim oyunda bir şey var.
İlerleyecek bir yol buldu.
Alım adam geçer top. Geçer.
Alexander Arnold ayağını koyuyor.
Bak bak.
Gerçekten etkili bir baskı.
Bok gibi.
Temaslı ve yakın oynamak onu durdurmanın anahtarı gibi duruyor.
Adam. Uf.
Rakiplerin arasından
Çüş. Allah. Deniz Erdem.
Mbappe, Mbappe, şut deniyor ve gol!
Adam pas vurdum, ara pas veriyor ya. Ara pas vermedim.
Rüzgar gibi esiyor cidden.
Pas verdim, ara pas resmen.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sare Dazat. Egypt.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Pas verdim, ben ara pas vermedim ki.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Uf, adamın çalım.
Korkunç kısımsa onun bizi şaşırtmaması.
Pirlo adamı.
Bayılıyorum öyle şeylere.
Yaka işte ya. Avantaj 2.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Neyse. Avantaj.
Şu an için kimin daha iyi olduğu
Deniyor.
<laughs> Kırmızı kart verme.
Ve direğin yanından dışarıda.
İnşallah vermez. Oh.
Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor.
Yemin et. Düşsün.
Ve bitirdi.
Düşsün.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Düşsün. Doku.
Bomba gibi bir performanstı.
Velocity, velocity, velocity.
Mbappe.
Bak. Bir dakika lan nerede? Ne izliyoruz şuna bak. Bir maç daha yapalım. 20, 21, 22. Bakayım. Mağlubiyet. Mağlubiyeti tek bana aldı yine. Beraberlik 1, 0, gol. Bu ne lan? G ne? Bak bak mağlubiyeti yine benden aldı Galatasaray. Hepsinde mağlubiyeti yap. Bunu da yapmayalım çünkü beni yenerler. Fatih abime yaptıracağım. En iyi oyuncuyu abime yaptıracağım. Beni öfniye yenerler. Maç daha yapalım, maçımızı, oyunumuzu bitirelim. Cristiano Johnson Ronaldo.
Akıl almaz heyecanların, unutulmaz hüzünlerin, taptaze anıları eşliğinde yeniden bir aradayız.
Hadi hadi. N'Golo N'Golo KT. Alexander Kimpembe Kimpembe.
Taraflar bir kez daha mücadele etmek için sahaya dönerken futbolun büyüsünü bir kez daha hatırlıyoruz. İşte bu yüzden bu sporu seviyoruz.
Ne dedi?
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Uno, dos, tres, Hala Madrid.
Burada Mbappe ve gol!
Uf, uf, uf.
Soğuk içeri.
Gole gel, gole gel.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Arkadaşlar, efsane. Efsane attım.
Yakalayacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Oğlum. Hayatımda hiç atmadım golü attım lan.
Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert.
Şuna bak.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Lan oğlum senin milli takımın milli.
Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Bir dakika. Mbappe. Mbappe'yi ben yüzlük yaptıydım değil mi lan? Babamın telefonu da hesabımı sildi.
Fransa bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Lan oğlum mal mısınız oğlum?
Mbappe.
Sağ kanada oynadı. Harika bir pas.
Adamım gibisin, evin direğisin, Donnarumma, Donnarumma.
Top kalecide.
Taksis kredi verirsin, Donnarumma, Donnarumma. Lamborghini Mercy. Dost.
Cristiano Ronaldo.
Oğlum bak, Ronaldo'dan bu çalımı yemez, bu golü yemezsen diyecektim.
Vuruyor. Gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Ne oluyor oğlum? Ve Farejma.
Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Bak bu golü yemezsen dedim.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Inter farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
50. Uf sen. N'Golo N'Golo KT. Bu sefer şampiyonluk, şampiyonluk, şampiyonluk yakalayamayacağım.
Akanji alanını inatla savunuyor. Rakibine göz germeyi başardı.
Şampiyonluk, şampiyonluk Tchouaméni. Kounde.
Güzel oynadı. Çok güzel okudu.
Ay ben senin ananı, bacını, karını, kızının ellerinden öpeyim. Hadi gı.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Mbappe başarabilecek mi?
Uf.
Messi
Boşluğa gel.
ilerliyor.
Ortayı aç. Ronaldo vurdu kafayı.
İşte orta geldi. Kafaya çıktı. Çok az farkla.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
N'Golo N'Golo KT Alexander Kimpembe Kimpembe Kimpembe.
Camavinga. Oyunu iyi açtı. Oxlade-Chamberlain.
Dur oğlum.
Caicedo.
Caicedo.
Deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Bence siz Fransa direkten hücum alması lazım arkadaşlar ama.
Camavinga.
Eduardo Camavinga pardon. N'Golo N'Golo.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Bize mi diyor?
Çok güzel gördü. Mbappe. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bak hakem sarı kart verirsen yemin ederim.
Bu pasa izin veren, ortaya koydukları tempolu oyun.
Yok bir şey vermedi. Oğlum ne öyle sen kafayı mı vuracağım mı alacağım. Eduardo Camavinga.
Sert bir müdahale oldu. Mbappe rakiplerin arasından Messi.
Üf ya oğlum. Mbappe. Allah belanı versin.
Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Şaka şaka be.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızla gelirse savunmayı mahveder.
Salah'ı.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor.
Hiçbir şey yok ama. Bir şey yok ama.
Kunde topu yakalanıyor. Karar faul.
Ne var ne var ne var ne var? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Önüne kaydım, önüne kaydım, önüne kaydım. Ya burada bile Inter şike yapıyorsun ya. Allah belanı versin. Eskiden futbolda hakemler gözükmüyordu. Kaldırmışlar onu.
Müthiş bir ayak hakimiyeti.
Bak Ronaldo bu sefer at.
Cristiano Ronaldo. Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Alexander Arnold.
Inter ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Ebesinin De Bruyne.
Topu uzaklaştırdı.
Allah nereye gideyim?
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Two added minutes has been indicated.
Harika bir pas. Messi bitirebilecek mi?
Ben atacağım.
Attıkça atıyorlar.
Rakip ne olduğunu şaşırıyor.
Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Olağanüstü, şahane bir gol.
Kaleciyi eleştirmenin
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
3-0.
İlk yarının sonuna geldik.
0 0 0.
Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Avrupa Fatih'iymiş Galatasaray.
son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Galatasaraylıymış bütün.
Inter ilk yarıda rahat.
İbrahima Konate.
3-0 öndeler. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Uf, adamın içine etti.
Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
<laughs>
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
İtiraz etme, cidden itiraz etme. İtiraz etme. Adamı öldürdün. Bir de itiraz ediyor. Avrupa Fatih'iymiş.
Camavinga.
Of, yanlışlıkla hakeme kayıyordum.
Kaleye Camavinga.
Aman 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 aman.
Ve topu ağlara yolluyor. Ve umutlanıyor. Gerçekten muhteşem.
Tak. Tövbe.
Tek başına başardı.
Arkadaşlar tövbe tövbe diyelim.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Okursanız anlarsınız.
İnanılmaz.
Fransa mücadeleye tutunmak için çabalıyor.
Bu ne oğlum?
Hala bir şeyler olabilir.
Aman göstermeyelim de şunu. Sadece 3-1'i göstererek. Telif yemeyelim.
Kunde.
Conte.
Dembele. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan Bir hücum denemesi.
Çek. Oha.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu.
Inter.
Ama savunma hattında duvara tosladı.
Inter.
Kurtulmayı başardı. Mbappe kaleyle karşı karşıya.
Hayır oğlum, atacaklar. Mal.
The attendance for this match
Ya mal.
İnanılmaz kararlı
was
Sen mal mısın?
bir savunma izliyoruz.
72,300.
Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Üf. Üf. Fagioli!
Fagioli.
Ne yapıyor Fagioli?
Sporcunun aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Allah belanı.
Substitution for Inter, number 10, Oxlade-Chamberlain.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Coming on the field is number 18, Phil Foden.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Substitutions taking place.
Tabii isterlerse.
Akanji. Ya şunu kapatalım ya skoru.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Eminim ki rakip ona özel önlem almaya ve takım oyunundan koparmaya çalışacaktır. Ama bunu yapması söylemesi kadar kolay değil.
Ya topu ver işte.
İleriye oynuyor. Camavinga.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Araya girdi. Güzel hamle. Şimdi kontratak zamanı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Topu rakibe verdi. İlerlemenin yolunu buldu.
Hayır. Ya gol sandım ama ya.
Pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur.
Substitution for Inter, number 14, Mbappe.
Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Mbappe.
Number 44, Fagioli.
Mbappe diyor.
Number 25,
Fagioli niye çıkardı biliyorsunuz.
coming on the field, number 20,
Topa karıştıran bir pas.
Conte.
number 17, Federico Valverde.
Rabiot.
Number 15,
Inter bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı.
Ah. 82. Arthur vurursun kafayı. Mbappe.
Mbappe.
Yeter ama. Oğlum ver işte şu abine topu ya.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Abine.
Valverde.
Bitiren cümle.
Lewandowski.
Bir de pas diyor Ronaldo ya.
Fransa derin bir nefes alıyor.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
4 added minutes has been indicated.
Önemli bir müdahale.
Kapatamadık 3-1 ya.
Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz.
Ya yemin ederim öl değil. Öl yine.
Tchouameni.
Tchouameni.
Rabiot.
Tak yap. Yes.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir.
Harika bir performanstı.
Bildiğiniz gibi yorum yapanların kanalına abone, like, yorum atıyorum.
İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri diğerinden kesinlikle daha iyi bir oyun oynadı.
Just a quick announcement.
Messi maçın adamı ödülünü alıyor.
Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.